Hello. Merhaba. Şimdi İzmir'den çıktım, İstanbul'a gidiyorum. Şarjım şu anda %75. Eco modda ilerliyorum. Daha İzmir'den dışarıya çıkmadım. 242 kilometre menzil gösteriyor. Ben 129 kilometre sonra oksijende durup yarım saatlik bir şarj etmeyi planlıyorum. Sonrasında İstanbul'a devam edeceğim. Ortalamam 17.6 şu anda. Dediğim gibi Eco modda gidiyorum. İzmir'den çıkana kadar, otobana gelene kadar böyle Eco modda ilerleyeceğim. Sonra Eco'dan çıkıp 120-130 arası gitmeyi planlıyorum. Şimdi akşam üzeri saat 4'ü çeyrek geçiyor. 16.15'te çıktım. Şu anda saat 17'ye geliyor. Bir 45 dakika daha yolum var. Sonrasında ZES'te arabamı şarj edeceğim. 45 dakika sonrası için ben bir rezervasyon yapayım bu arada ZES'te. Başka birisi varsa daha fazla beklemek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü o yüzden önceden rezervasyon yapıp giderseniz soket size ayrılmış oluyor. Tam 45 dakika var. Ben de 45 dakika sonrası için bir rezervasyon yaparsam o 266'daki ZES'e güzel olacak. Böyle görüşürüz. Böyle sağ şeride geçtim. Şu anda 60-70'le gidiyorum. Kamyonlar gibi. Şimdi şu anda bir AC bir de DC. İkisi de aslında dolu görünüyor o 266'da. İstanbul yönünde Balıkesir'e yakın bir yerde gibi. DC'ye tıklıyorum burada. Şu anda meşgul. Detaylara tıklıyorum. Detaylardan burada rezervasyon yapa tıklıyorum. Rezervasyon yapa tıkladıktan sonra DC şarjı işaretliyorum, soketi. Tarihi ise bugün pazartesi günü. O 19'a kadar dolu. Saat 7, saat 5. Of, kötüymüş ya. Ben 5.45'te orada olacağım. Saat 7'ye kadar dolu. Yani 1 saat 15 dakika dolu. Çok güzel. Hiç bununla karşılaşmamıştım bu arada yani. Dolu olduğu için beklemek zorunda kalmayacak. Neyse, 7'yi rezerve etmeyeceğim yani. Geri geliyorum. AC'ye bakalım. Detaylar diyorum AC'de. Rezervasyon yap. Tarih seç. AC Type 2 seçtik. Tarih pazartesi günü. Oha, inanılmaz. Hiçbir yerde yok. Sürekli meşgul görünüyor. Büyük ihtimalle çalışmıyor herhalde. Neyse, başka bir şey yok yani. Şu an o 266'dan daha başka birine bakacağım ama o yüzden emniyet şeridine girip dörtlüleri yakalım. Şimdi şu anda istasyon bul bana. Bursa İzmir mi, Balıkesir Manisa mı? Bursa İzmir otoyolundan gideceğim. Şimdi şurada bir O266 var zaten. Bu dolu. Şu kaç kilometre? 129 kilometre. Benim 156 kilometrem var. O 228'de. Buradan geliyorum tekrar. ZES'ten O228'e bakıyorum. Burada ikisi de uygun görünüyor şu anda. Ki AC de DC'de. Ama benim O228'e gitmem için bu sefer Google Maps'e gidiyorum. O228'e Balıkesir yönü 109 kilometre sonra. Yani 1 saat 23 dakika sonra. DC uygun görünüyor. Ne kadardı? 1 saat 23 dakika. Yani şu an saat 5, 6'yı 20 geçe gibi. DC detaylar diyorum. TCS rezervasyon yap. DC şarj pazartesi günü 1 saat 23 dakika, yani saat 17 rezervasyonu Yapıyorum. Süreyi de bayağı bitecek. 50-60 dakika yapayım. 50 dakikada çekerim olmazsa. Tamam. Şu an o 228'e gitmek zorundayız. Çünkü diğer soketler dolu. Allah'tan menzilim var. Şu anda 151 kilometre gösteriyor. Gideceğimiz yer nasıl 179 kilometre ya? Gideceğimiz yer 179 kilometreymiş. Patladık. Of. Her türlü buna gitmek zorundayım. Başka yok. Rezervasyonu geliyorum buradan. Detayları görüntüle. Rezervasyonu iptal ediyorum. Oraya yetişemem çünkü. Tekrar o 226'ya gidiyorum. O 266'ya pardon. Ya böyle şeyler çok saçma işte ya. Hadi abi. Burada telefon çekmiyor. Neyse. O 266'ya gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz yani. O 266 oksijen. Bir tanesi Savaştepe, bir tanesi Balıkesir Kuzey. Bir tanesi 123 kilometre, bir tanesi 75 kilometre. Her türlü ikisine de yetişiyorum ama 123 kilometre olana ucu ucuna yetişiyorum. Bak olmadı ya. Tekrar böyle sağ şeride geleyim, yavaşlayayım. Şu an en yakın o 266 İstanbul yönü görünüyor. Şu an buradan 91 kilometre görünüyor. Plug and Share'de. O 266'ya bastığım zaman oksijen diye iki tane oksijen çıkartıyor bana. Savaştepe olan işte ya burası. Aynen 81 kilometre. Okey. Yani buna gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Diğerine yetişemiyorum çünkü. 81 kilometre, şu an 80 kilometre, 38 dakika, 146 kilometre menzilim var ve soketler dolu. Neyse bilgisayarı açıp çalışırım yani, yapacak bir şey yok. Normalde İzmir İstanbul arası 4,5 saat olması gereken yol böyle 7 saate falan çıkacak büyük ihtimalle. Tam 16.15'te çıktım yola, 45 dakika oldu. Bir 40 dakika sonra bir mola vereceğim. Ama o mola ne kadar sürecek? Birlikte bakarız. Bu arada mesela bu kadar bir eğim çıkıyor. Çok fazla değil. Yani şu yan taraftan da göstermeye çalışayım. Böyle bir eğim çıkarken şu anda anlık 42-50 kW arasında çekiyor. Şu anda ortalamam 17.8'de ve anlık olarak 40 kW. Çok büyük bir eğim değil ama şu anda 126 ile gittiğim için zaten max'ı 130-140 çok yüksek çekiyor ama şimdi birazcık böyle tekrar eğim başlıyor aşağıya doğru. Şu an mesela burası çok fazla B moduna, yani tekrardan aracı şarj edebileceğim o rejeneratif motoru açma modunu alabileceğim bir yer değil. Çünkü çok fazla yavaşlıyor araba. Ya burada boşa alabilirim ya da böyle gidebilirim. Şu anda gördüğünüz gibi 9 yakıyor aslında. 9-12 arasında ve hız 140'a kadar çıktı. Max hız zaten. Daha yukarıya gitmiyor yani. Boşa alırsam gidiyor bu arada. 144-145'e doğru. Hatta şöyle yapabiliriz şu anda. Ufaktan boşa alayım. Hızın yavaşlamayacağı kadar. Şu an 136, 134 ve 2 kWh yakıyor şu anda. Saatte 2 kW yakıyor yani. O 2 kW da zaten klima. 16.30'da çalışıyor ve ortada Yani bayağı güçlü çalışıyor. Dışarısı sıcak. Ama 123'e kadar düştü mesela şu anda hız. Tekrardan D modunu aldım ve devam ediyorum. Ama işte yokuşu falan çıkarken artık 130'da çıkmak istemiyorum. Çünkü çok fazla yakıyor. Böyle daha 80'le 90'a kadar çekiyorum ki böyle 70-80'ler kadar çekmesin anlık. 30-40'larda kalsın diye böyle cruise kontrolü ve yokuş çıkarken bazen kapatıyorum. Ortalamayı yükseltecek bir değer aslında bu. Bizim şu anda 120 kilometremiz var. Gideceğimiz yere de 62 kilometre kaldı. Yani bir 60 kilometre menzil kalarak gitmiş olacağım gideceğim yere. Ya da daha az çünkü anlık olarak daha fazla yakıyor. Sonra şu anda bir tane daha oksijen gördüm. Dedim ki gireyim. Haritada görünmüyor bu arada burada şarj istasyonu ama gireyim. Baktım şarj istasyonu var. Bayağı bir sevindim. ZES buraya yeni bir şarj istasyonu koymuş. Burası tam Akhisar. Bence tam karşıya da koymuştur. Böyle dinlenme tesisi gibi. Ama şu anda buradaki ZES aktif olmamış. Daha çalışmıyor. Kablolar falan daha yepyeni. Patladık. Gidip öbür taraftaki şarj soketini bekleyeceğim. Ve Eco moda geçirdim arabayı. Dua ediyorum biri ben gidene kadar en azından bitirsin. AC de olsa DC de olsa takacağım direkt. Starbucks görünüyor sanki oradaki oksijende. Bilgisayar açıp Starbucks'ta çalışırım. Ama şu anda tekrardan 130 km hızdan 100'e düştüm. Hatta böyle 105'e düştüm. 105'te şu anda gidiyor. Cruise kontrolü aldım. Böyle en sağ şeritten. Herkes, kamyonlar bile yanımdan geçerken gidiyorum böyle. 24 dakika sonra orada olacağım. 52-51 kilometresi var. Böyle sürekli olarak bir hesaplama yapmak zorunda kalıyorsun. Oradaki çalışmazsa ne olur? Buradaki oluyor. İşte 102 kilometrem var. Şu anda çok yokuş çıkıyorum. Klima da açık. Aslında ortalamanın üstünde yakıyorum. Demek ki ondan daha da düşük gideceğim. Yani orada 102 kilometre diyor ama ben ortalama 17.9'a göre söylüyor. O zaman şu anda 25 yakıyorsam aslında 102 de gitmeyeceğim. O zaman yetişebileceğim mi, yetişemeyeceğim mi falan. Böyle biraz sıkıntılı. Yani birazcık daha sık olabilir. Sık olmanın dışında da tek bir istasyonda gittiğimiz zaman bir tane AC, bir tane DC kablo var yani. Çok saçma. Zaten İzmir'le otobanda oksijenlerin olduğu yerde tamamen ZES'ler var yani. Hiçbir şekilde e-şarj ya da başka bir marka yok. O da sorun. Orada da ayrı bir rant dönüyor bence. Bir tekellik var. Böyle gitmeye devam ediyorum. Dediğim gibi 20 dakika sonra diğer ZES'te duracağım. Umalım boş olsun. Arada yağmur yağıyor bu arada. Çok ufak ufak kapalı. Sonra güneş çıkıyor falan. Garip bir hava var bu arada. Saatte 5.30 olmak üzere. Yine bilgi vereceğim gittiğimde. Selam. Şimdi yandaki DC şarj bir 5-10 dakikaya kadar çıkıyormuş. Onun yerine gireceğim. Güzel oldu. Çok fazla vakit kaybetmeyeceğiz. Tam 6'da geldim buraya. Bakalım ne kadar sürecek. Şu anda ben AC'ye taktım şarja ama bir 5-10 dakika sonra DC'ye geçeceğim. Çünkü şu anda arabanın dolması için burada 2 saat 20 dakika veriyor.
Yani şu an için. 57 kilometreden 61 kilometreye çıktı ama 2 saat 20 dakika. Tabii ki o kadar süre beklemek mantıklı değil. O yüzden DC'ye geçeceğim. Öyle. Çok fazla zaman kaybetmeyeceğiz yani. DC'ye geçtikten sonra bir kahve almaya giderim. O kadar. Zaten kahve aldım, kahve içtim diyene kadar bir 30-40 dakika geçer. O 30-40 dakika sonra da beni bir sonraki istasyona götürür. Yapabiliriz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Şimdi oraya geçiyoruz. Şarja taktım DC'ye. Şu an için 1 saat 10 dakika gösteriyor. Tamamen full olması için. Ama 1 saat 10 dakika kadar kalmayacağım. Şimdi bir çantamı alacağım. Kahve almaya gideceğim. Sonra yine haberleşiriz. Yeah. Şu anda burada Starbucks yokmuş. Kahve dünyasına geldim. Şimdi hızlıca bir ZES'e bakalım. Şu anda 11 dakikadır şarjdayız ve %37 şarj olmuş. Burada görebiliyorum. Hızlıca bunun da bir SS'ini alayım. Dediğim gibi yine koyabilirsem yan tarafa koyacağım. 11 dakika olmuş. 7.6 kW almışız ve %37 şu anda şarj. Bir yarım saat kadar daha buradayız. O yüzden bu yarım saati bilgisayar açarak buradaki işleri hallederek de efektif kullanacağım. Evet, tam 50 dakika oldu. Araç %83, hatta 84. 216 kilometre gösteriyor. 216 kilometre sonra hangi herhalde şöyle göstereyim. Şarjı durdur diyorum. Şarjı sonlandır. 52 dakika olmuş toplamda. Soketi araçtan çıkartın diyor. Ben şu soketi çıkartmaya gidiyorum. Soketi çıkart. Bunun için ne kadar para ödedik? Bunun için şu anda 256.65 lira para ödedik. Toplamda 34.22 kWh saat için. Devam ediyoruz. Şimdi bir sonrakinde de yine aynı durumla karşılaşmamak için önceden ZES'ten rezervasyon yaptıracağım. Ne kadar gösteriyor? 183 kilometre, 227 kilometre menzilimiz var Muratlı'ya. Peki o 122'den sonra daha 226 kilometremiz kalmış oluyor. Yani bir kere daha neredeyse full şarj edecekmişim gibi bir durum var. Gidelim. Saat şu anda 19.05. 16.15'te çıkmıştım yola. 19.15 desek 3 saat olmuş. Ve biz toplamda daha çok az yol gittik. Şarj kapağını açık bırakmışım. Böyle şeyler de olabiliyor. Güzel oldu. Mailleri cevapladım. Birkaç tane mail vardı. Onları cevapladım. Kahvemi içtim. Kahvemi içtikten sonra da tekrar 50 dakika sonra, hatta İşte 5 dakika şarja taktın, 5 dakika şarjdan çektin falan. 1,5 saat sonra o 122'de olacağım, 1,5 saat sonra. O yüzden ZES'ten şimdiden 1,5 saat sonrası için rezervasyon yaptıracağım. 19.45'te dolu görünüyor şu an. Baya kötü. Ya bu çok kötü ya. Yani 19.45'te dolu görünüyor olması, gidince soket dolu falan. En erken 20.45'te var. Yine 20.45'tekine rezervasyon yaptıracağım. 40 dakika için. Gidince bakacağız soket boş mu dolu mu. En azından bir saat sonrası için yine rezervasyonumuz olmuş olacak ama bayağı saçma. En azından birkaç tane AC soket de var. Olmadı o AC soketlere takarım ama o zaman da iş çok uzuyor aslında süreç. Durum böyle. 140'tayken böyle gaz kesiyor direkt. 140'tan daha fazla yukarıya çıkmıyor. Hep 130-140 arası geldim. Hatta genelde böyle 140 geldim. Sıkıldım çünkü çok sıkıldım yani. Şu anda şarjım %24'te ve 3.3 kilometre kaldı ZES'e. 57 kilometre gösteriyor. Ortalama bir anda 18.3'e kadar geldi. Gördüğünüz gibi. Zaten inanılmaz yakıyor şu anda. 60'lar, 70'ler, 80'ler falan anlık olarak. Özellikle araç sollarken falan. Şimdi ama ZES'e giriyorum. 20 dakika sonra rezervasyonum var normalde. Ama eğer şimdi boşsa direkt takacağım. Buradaki ZES'te şimdi şarj edeceğiz. Bakalım nerede? Şu anda şarj istasyonu DC'de dolu ama yanında AC var. Ama her zamanki 22 kW'lık AC'lerden değil, 43 kW'lık AC'lerden var. Yani bir nevi hızlı şarj gibi düşünebilirsiniz. Taktık şarja. 2 saat 20 dakika diyor. Yani 43 kW'lık şarjı vermiyor şu anda. 2 saat 20 dakika tabii ki beklemeyeceğim. Şöyle yoruldum gerçekten. Benim eve ne kadar yürüyerek değil, yürüyerek bir günde gidiliyormuş burada. Benim eve ne kadarım kaldı? 176 kilometrem kaldı. Bu da demek oluyor ki benim aracı minimum %80-85 yapmam lazım. Çünkü hep 130-140 arası gidip geldim. Yine öyle gideceğim 130-140 arası. O yüzden biraz o şekilde devam etmem gerekiyor. Şu anda birisi soketi takmışken sizin şarj etmeniz gerekirse ne olacak onu bilmiyorum. Çünkü yandaki araç şarj ediyor şu anda ama onun soketi 45 geçe benim rezervasyonumda. Aynen 20.45'te, yani 15 dakika sonra benim rezervasyonumda. İyi ki rezervasyon yaptırmışım bu arada. Bakalım 15 dakika sonra ne olacak? Arabada olacağım zaten ben. 15 dakika sonra büyük ihtimalle ona bir mesaj gidecek ya da bir şey uyarı gidecek. Çünkü soketi çıkart çünkü rezervasyonun var diye. Ben de ne kadar rezerve ettim? 20.45'ten 21.25'e 40 dakika rezerve yaptım. Şimdi 15 dakika burada şarj olsun. Sonra 40 dakika da orada takarım.
Büyük ihtimalle %80 %90'ı bulacağım. Saat 8.30. 4 çeyrekte çıkmış. 4 saat 15 dakika olmuş. Burada büyük ihtimalle 1 saat kadar bir zaman kaybedeceğiz. 5 saat 15 dakika olacak. Ondan sonra daha 173 kilometre daha yolumuz var. Uzun yol. Bayağı uzuyor. Elektrikli araçla o zaman haberdar edeceğim ne olacağıyla alakalı.
Şu anda 25.4 kW'la şarj ediyor. Yani %85 olduğu için şarj etmesi yavaşladı. Şu anda 50 dakikadır buradayım. Toplamda benim İstanbul'a evime 176 kilometre kaldı. Hızlı gittiğim için tabii ki araç şu anda %86'da ama menzil olarak 182 kilometreyi gösteriyor. Eko'yu alırsam, biraz yavaş gidersem rahat rahat giderim. Ama ben O3'te, Oksijen'de, Gebze'de bir 20 dakika daha durursam, 20 dakika daha dururum maksimum. Orada da bir şarj ederim. İşi garantiye alır, öyle geçerim eve diye düşünüyorum. Şimdi buradan ayrılıyorum. Şarjı durduracağım. Ne kadar bu şarj için ücret ödediğimizi söyleyeceğim. Evet, hava iyice karardı, o yüzden nasıl görünüyor bilmiyorum. Burada da 51 dakika durduk. 30.43 kWh saat enerji çektik ve 228 lira ödemiş olduk. Şimdi bakalım, yavaş gidip ucu ucuna eve mi gideceğim yoksa Gebze'de bir durup 20 dakika daha şarj eder miyim bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. Çok fena. Bu arada en son şarjdan çıktıktan sonra tekrar durmamaya karar verdim. O yüzden cruise kontrolle birlikte 100 kilometre sabit hızla geliyorum. Ta ki 2 dakika önceye kadar. Şu anda tamamen böyle bir görüntü var. Herkes zaten dörtlülerini yakmış durumda. Ve hızı azalttık. Ama 100'e kilitleyip geldiğim için gördüğünüz gibi şu anda 199 kilometre menzilim var. Ortalama 18.3'ten 18.2'ye düştü. Ve şu anda kalan yolum 110 kilometre. Yani bir 80 kilometre daha fazla menzilim oluyor. Eğer yine Eco modda, sağ üstte gördüğünüz gibi Eco modda 100 kilometrede ve bu hızda, bu kondisyonlarda gidersem zaten yağmur da azaldı. Şimdi tekrardan dörtlülerimi kapatıp buradan tekrar cruise kontrolü 100'e çekip böyle birazcık otopilottaymış gibi gidiyorum. An itibariyle Osman Gazi Köprüsü'ndeyim. 100 otocruise'da şu anda 100'de ama Eco modda olduğu için sürekli olarak 100'de gitmiyor. Eğer yokuş çıkıyorsak böyle 96-97 ile gidiyor. Anlık yakışı daha fazla önemsiyor. Sonrasında ama 100'e geliyor. Bazı çok dik olan eğimlerde, aşağı doğru bu arada olan eğimlerde boşa aldım ve o şekilde ilerledim. 150 kilometrelik menzilim var %54'te ve ortalama 18.2'de hala daha fazla düşmedi. Ve şu anda 65 kilometre kadar yolum kaldı. Yani rahat rahat eğer bu hızda gidersem 80 kilometre gibi bir menzilim kalarak %10, %20'lerde, hatta belki %30'larda. Eve gittiğimde videoyu finalize edemem belki, çok karanlık falan olur, otoparka gireceğim. Şimdiden söyleyeyim, toplamda 530 liralık bir arabayı şarj etmiş oldum. Bu fiyatlarda aslında İzmir-İstanbul arasında elektrikli araçla gidebiliyorsun. İki kere durdum. O iki kere durmak zaman kaybettirdi. Bir de ilk başta AC'ye takmak zaman kaybettirdi. Biraz işin açıkçası sıkıcı. İlk şarjdan sonra ikinciye kadar bayağı bir hızlı gittim. Hep 130-140 arası gittim. O yüzden orada çok fazla yaktı araba. Ama işte sıkılmıştım. Sonrasında bir kere daha durmak istemediğim için 100'e kilitledim ikinci şarjdan sonra ve eve kadar yeteceğini düşündüm ve bol bol yetiyor zaten. Böyle şu anda saat 22.52, 4'ü çeyrek geçe çıktım. Yani toplamda 7 saat 15 dakikada bu hızla gidersem, yine 100'e sabitlediğim halde gidersem İzmir-İstanbul arası 7 saat 15 dakika sürdü. Benim deneyimimde daha hızlı gidenler olabilir. Daha sık durup belki DC'lerde şarj edenler olabilir ama ben tekrar bir kere daha şarj edip zaman kaybetmek istemedim. Normal dizel arabalar gibi ya da benzinli arabalar gibi 4,5 saatte ya da 4 saatte falan alınmıyor. Bu videoda bu kadar. Eve gidince son ne kadar kaldı şarjım ve neredeyiz onu çekeceğim. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa lütfen soruları yazın aşağıya. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolar geldiği zaman haberdar olmak istiyorsanız da zili bildirimi açmayı unutmayın. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Yes. Eve geldim. Saat 11.30. 99-100 kilometre menzilim var hala. Ortalama 18.1. Toplam 7 saat 15 dakika sürdü. İstanbul Kalkan, Kalkan Fethiye, Fethiye İzmir, İzmir İstanbul. Bu yolun hepsi 2024 kilometre sürmüş ve dediğim gibi ortalama 18.2. Bundan 200 kilometresi falan şehir içidir. Geri kalan bütün menzil şehirler arası. Bu kadardı. Uzun yol zormuş elektrikli araçla. Gerçekten böyle geze geze gitmek istiyorsanız okey, ama onun dışında normalde 4 saatle 4,5 saatle gidilecek İstanbul-İzmir arası 7 saate çıkıyor. Ne kadar kabul edilebilir bilmiyorum ama benim için çok fazla değil. Bir de işte gidiyorsun, tek bir tane soket var. Soket dolu oluyor. Rezervasyon yaptırman lazım ama yine olmaz. Bir de bayram dönemi falan da değildi. Bayram dönemi oluyor olsa belki hiç bulunamayacak yani soketler. O zaman daha sorun olacak. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.